Ezel bitince yayın beklemiyordum. <laughs> Ne yapacaktık? Ezel bitince yatacak mıydık? Olur mu lan öyle şey? Ya yirmi dört saatimiz beraber geçiyor. Gelme lan yayınlara. Banlayın lan şunu falan dermiş. <laughs> Şaka tabii. Gökhan, öyle bir şey yaparsan yersin bana. Haberin olsun. Yapma. Amına koyayım ya. Ya amına koyayım. <laughs> Sen de ona alışsan iyi edersin küçük kardeşim. O ayı benim. Uyumadım. Ayı olduğunu biliyordum da uyuyamadığını bilmiyordum. <laughs>
Açlık çok kötü bir şey.
Bugün tarla sattım gibi. <laughs> Unutmayın. Bu şekilde. <laughs> Cumartesi İzmir'deyim ha, haberin olsun. <laughs> Sike sike gelecek falan. <laughs>